Galaxy Cafe kahkahalarla, müzikle ve öğrenci sohbetlerinin uğultusuyla uğulduyordu. Mimarlık öğrencisi George Chris, her zamanki köşe masasına oturmuştu. Önünde açık duran bir klasör vardı. Gözleri sayfaları tarıyordu ama aklı başka yerdeydi, o kızda. O sadece güzel değildi, parlıyordu, dokunulmazdı, onun varlığından tamamen habersizdi. Liza, yakınımda oturmuş, bir arkadaşının söylediği bir şeye gülüyordu. Altın rengi saçları güneş ışığını yansıtıyordu. Onun gibi bir kız beni neden fark etsin ki? Bakışlarıyla karşılaşmamaya dikkat ederek daha da çöktü. O sadece güzel değildi, parlıyordu, dokunulmazdı, onun varlığından tamamen habersizdi. George kendine baktı. Solmuş tişört, çok kısa kot pantolon, tabanları yıpranmış spor ayakkabılar. Onun gibi bir kız beni neden fark etsin ki? Bakışlarıyla karşılaşmamaya dikkat ederek daha da çöktü.
İyi misin, George?
Onunla konuşan birkaç sınıf arkadaşından biri olan Bill sırıttı.
Yine Liza, ha, ona sürekli bakıyorsun.
George kızardı.
Bakmıyorum.
Elbette.
Bill kıkırdadı.
İyi şanslar. Dani gibi adamlardan hoşlanıyor. Uzun boylu, atletik ve parasız değil.
Sözler acıttı. Ama Liza'ya ulaşılmaz kılan sadece Danny, basketbol yıldızı değildi. George'un kendi hayatıydı. Babası 4 yaşındayken evi terk etmişti. Annesi onları ayakta tutmak için bir lokantada bitmek bilmeyen vardiyalarda çalışıyordu. Kazandığı her kuruş faturalara gidiyordu. Başkalarının hafife aldığı küçük lükslere değil. Liza ayağa kalktı, çantasını omzuna attı. Koridorda gözden kaybolurken, George son bir kez baktı, göğsü özlem ve hayal kırıklığıyla sıkışıyordu. Liza ona doğru bakmamıştı bile. Belki de adını bilmiyordu ya da daha kötüsü, onu sınıfın arkasındaki sessiz adam olarak görüyordu. Bu düşünce canını acıttı ve onu koltuğuna daha da gömülmesine neden oldu. Ama aklında hala şekillenmeye devam eden bir plan vardı. Geçtiğimiz cumartesi günü Strangers konserinde Liza'yı unutamıyordu. Gitarist solo çaldığında yüzünün nasıl aydınlandığını. İşte bu kadardı. Onu çeken sadece özgüven ya da görünüş değildi. Gitaristlere karşı bir ilgisi vardı. Bakışları klasörüne sıkıştırılmış broşüre kaydı. Kırmızı bir elektrik gitarında oyalandı. Çatı katı komşusu Danny'nin sahip olduğu modelin aynısıydı.
Okulda kimse, hatta Bill bile bilmiyordu ama George, babasından kalma bir yadigar olan akustik gitarla yıllardır pratik yapıyordu. Onun avuntusu, sırrıydı. Ve şimdi, onun şansı olabilirdi. Ama gitarlar ucuz değildi. Cüzdanını çıkarıp banknotları sayıyordu. Yarı yoldaydı. Belki birkaç ufak tefek iş açığı kapatabilirdi. Birkaç hafta içinde, belki daha az, yeterince parası olacaktı. Liza herhangi bir kız değildi. O ışıl ışıldı, manyetikti, ulaşılamazdı. Basit bir merhaba bunu değiştirmezdi. Cesur bir şeye ihtiyacı vardı. Onu görmesini sağlayacak bir şeye. Görünmez olanı unutulmaz kılmanın bir yoluna. He needed something daring, something that would make her see him. A way to turn the invisible into unforgettable.